Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz Bay Dergi. Bugünün haberi. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den. Sadece şunu söylemek istiyorum, videomu beğenip altına yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Teşekkürler ve videoya başlayalım. Günümüz sanat dünyasının en çok takip edilen ve beğenilen isimlerinden Türk oyuncu Afra Saraçoğlu. İstanbul sokaklarında kimliği belirsiz bir adamla yürürken görüntülenmesinin ardından medyada büyük yankı uyandırdı. Birçok paparazzi tarafından görüntülenen ve sosyal medyada yoğun bir şekilde paylaşılan sahne. Özellikle son haftalarda oyuncu Mert Ramazan Demir ile iddia edilen ilişkisinin sağlamlaşması beklenirken, romantik durumuyla ilgili endişeleri artırdı. Kısa sürede viral olan video ve görüntülerde Afra ile bu genç adamın şehrin en seçkin bölgelerinden birinde güvenle birlikte yürüdükleri görülüyor. Çiftin sakin ve samimi bir sohbet içerisinde olduğu gözlenirken, bu durum oyuncunun takipçileri ve uzman medya arasında her türlü spekülasyona yol açtı. Gizemli yoldaş kimdir? Afra'nın yanında yürüyen adamın kimliği henüz resmi olarak doğrulanmadı. Bazı kaynaklar bunun çocukluk arkadaşı olabileceğini iddia ederken, bazıları ise birlikte gizli bir proje geliştirecekleri yeni bir oyunculuk arkadaşı olabileceğini öne sürüyor. Ancak onun daha yakın bir bağ kurduğu birisi olabileceğine inananlar da var. Söylentilerin yayılması uzun sürmedi. Yeni bir aşka dair teorilerden medyanın dikkat dağıtma stratejisi şüphelerine kadar, gerçek şu ki Afra'nın bu adamla kamuoyunun karşısına çıkması, benzeri görülmemiş bir spekülasyon dalgasına yol açtı. Mert Ramazan Demir, yaşanan tartışmaya karşı mutlak sessizlik. Şu ana kadar ne Afra ne de Mert yaşananlara ilişkin kamuoyuna bir açıklama yapmadı. Bu sessizlik, birçok kişi tarafından aralarında bir şeylerin yolunda gitmediğinin işareti olarak yorumlandı. Hatırlatalım, son aylarda Yalı Çapkını dizisinin setinde doğan iki oyuncu arasındaki iddia edilen ilişki magazin basınında çok sayıda yoruma konu olmuştu. Her ne kadar aralarındaki ilişkiyi resmi olarak doğrulamamış olsalar da, işaretler fazlasıyla belirgindi.
Bilmiş bakışlar, sosyal ağlardaki gizli mesajlar ve özel etkinliklerde birlikte görünmeler. Hatta ikilinin hem profesyonel hem de kişisel bağlarını daha da güçlendirecek olası bir arada yaşama planları ve gelecekteki ortak projelerden bile bahsediliyordu. Afra'nın başka bir adamla ortaya çıkması bu anlatıyı tamamen bozuyor ve Mert Ramazan Demir ile ilişkisi hakkında şimdiye kadar bilindiği düşünülen her şeyi sorgulatıyor. Halkın tepkileri, inanmazlıktan hayal kırıklığına. Sosyal medyanın ayağa kalkması uzun sürmedi. Twitter'da Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir ve Ne Romans gibi etiketler saatler içinde trend oldu. Binlerce hayran şaşkınlıklarını dile getirirken, bazıları ise hayranlık duydukları çiftin resmi olarak onaylamadan hikayelerinin sonlanmış olma ihtimali karşısında üzüntülerini veya öfkelerini açıkçadı.